Hepinize merhaba. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Hafta sonuna başladık. Birbirinden heyecanlı maçlar var. Onlardan bir tanesi de Dolmabahçe'de oynanacak. Beşiktaş yarın e, Galatasaray'ı ağırlayacak. Ben de statta olacağım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ama hafta boyunca zaten fikirlerimi beyan ettim. Sizlerle paylaştım. Ben e, son kupa maçında Galatasaray aleyhine çıkan sonuca rağmen aynı fikirde olduğumu, bu maçta, derbide aslında Galatasaray'ın ne yapacağının belirleyici olduğunu düşünüyorum. Bunu yine detaylandırarak sizlerle paylaşırım. E, programımızın, bu yayınımızın ilerleyen aşamalarında. <clears throat> Fenerbahçe'nin bugün Mersin Stadı'nda oynayacağı Hatayspor maçı öncesinde Türkiye Futbol Federasyonu'na bir başvuruda bulunduğu ileri sürüldü. Aynı statta dün oynanan Yeni Mersin İdman Yurdu Esenler Erokspor maçının stadyumuna, başka stadyuma alınmasını istedi Fenerbahçe. Ama buna Türkiye Futbol Federasyonu red yanıtı verdi. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir düzenlemesi var. Türkiye Futbol Federasyonu Ankaragücü Galatasaray maçından önce Ankaragücü stadıyla ilgili yapılan çalışmaların son derece müspet gittiğini, olumlu gittiğini ve bu maçın her halükarda Eryaman Stadyumunda oynayacağını, oynanacağına hükmetti. Dolayısıyla bu konudaki kararını değiştirmedi. Aksine bu konudaki kararı konusunda ısrarcı oldu ve herhangi bir talebe yanıt vermeyeceğini, olumlu yanıt vermeyeceğini bildirdi ve Galatasaray'ın talebini reddetti. Dolayısıyla şimdi böyle bir gerçeklik varken Türkiye Futbol Federasyonu cesaret edip de Fenerbahçe'nin bu talebini kabul edemezdi. Eğer Fenerbahçe'nin gerçekten böyle bir talebi varsa. Yani bu statta maçlarını oynayan Yeni Mersin İdman Yurdu'nun maçının Esenler'le yapacağı maçın başka stada alınması yönündeki talebini kabul edemezdi. Çünkü zaten çifte standart e, e, yoğunluğuyla devam eden <clears throat> bu futbol ortamının çok daha büyük bir çifte standarda neden olmasına e, engel olmuş bazı sağduyu, sağduyulu Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri. Yoksa ben genel e, e, yönetim anlayışının peşinde olanların, e, aslında genel yönetim anlayışını ortaya koyanların böyle bir objektif karar veremeyecekleri kanaatindeydim. Bugünün haberlerinden bir tanesi. Bir diğer haberde Fenerbahçeli futbolcu Mert Hakan Yandaş'ın Ankaragücü maçında Ankaragücü taraftarlarıyla girdiği diyalog nedeniyle Ankaragücü'nün talebiyle e, sevki istenmesine rağmen e, sevk kararının yerinde bulunmamasıydı. Şimdi e, Türkiye Futbol Federasyonu yönetmeliğine göre yetmiş beş, yetmiş beşinci maddeye göre e, V A R uygulamasının söz konusu olduğu maçlarda e, V A R görüntülerine takılan e, uygulamalar üzerine, e, V A R görüntülerine takılan e, görüntüler üzerinden, V A R görüntülerinde var olan e, olaylar üzerinden e, bir sevk e, geçerli oluyor. Onun dışında dışarıdan gelen görüntülerle sevk olmuyor. Ama <clears throat> sorulması gereken birinci şey şu: bir kere e, yayıncı kuruluşun ve V A R'ın da ulaşabileceği e, görüntüler çerçevesinde bu bahsedilen olay, futbolcuyla e, taraftar arasında olay meydana geldi mi? Küfürleşme, hakarete varan e, davranışlar vesaire bunlar oldu mu? Bir. İkincisi, E, maçta futbolcular henüz sahadayken bitiş düdüğü çaldı ama henüz sahadayken mi bu olay gerçekleşti? E, dolayısıyla buna bakmak lazım. Şimdi Icardi'ye dışarıdan bir görüntünün sosyal medyaya atılması üzerine bir araştırma yapıp e, hukuk kuruluna sevk edip sonra da ceza ver, vermesine neden olan Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir yol açtığı, bir e, emsal oluşturduğu kesin. Çünkü e, az önce bahsettiğim yetmiş beşinci maddeye, yani e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun tüzüğüne aykırıydı Icardi'nin ceza kuruluna sevk edilmesi. Dolayısıyla hukuk kurulu bu sevk kararını vererek bir hukuksuzluğa imza atmıştı ama aynı zamanda bir emsal karar da oluşturmuştu. O zaman e, şunu anlıyoruz biz. Yani Mert Hakan Yandaş'la ilgili görüntü nereden gelirse gelsin fark etmez. Icardi'yi sevk ettiyseniz Mert Hakan Yandaş'ı da sevk etmeniz gerekiyordu. Ama başka başka gerekçelerle bunun hakarete girmeyeceğini düşünerek peşinen bir hüküm vererek, ki bu e, hükmü vermesi gereken kurul Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu, ama anladığım kadarıyla Hukuk Kurulu ya da Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri kendilerini Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun yerine koyarak zaten peşin hükmü vermişler ve cezaya ya da sevke gerek olmadığına hükmediyorlar. E, şimdi bu bir çifte standart mı? Çifte standart. E, yani Türk futbolunda son derece kötü bir yönetim anlayışının olduğunu her geçen gün daha iyi anlıyoruz. Hatta ezberliyoruz bunu. <clears throat> Bu arada yine Türkiye Futbol Federasyonu'yla ilgili bir başka olay, güne yansıyan bir başka olay. Biliyorsunuz bir yayın ihalesi meselesi var. Türkiye Futbol Federasyonu nihai kararını bugün açıklayacak. Bu saate kadar bekledim açıklarlar diye açıklamadılar. Yayın ihalesi geçtiğimiz günlerde yetersiz teklifler gerekçesiyle iptal edilmişti. Federasyon ve komisyon teklif veren iki kurum, Bein Medya Grup ve Saran Medya'dan tekliflerini revize edip yeniden göndermesini talep etti. Bugün saat on üçe kadar süre verdi ve mevcut yayıncı daha önce dört milyar T L olan teklifini yükselterek komisyona sundu. Benim duyduğum kadarıyla tekliflerini yüz kırk milyon euronun üstüne çıkartmışlar. Saran grubun da teklifi yüz kırk milyon euroydu ama Saran Grup bu işi kitabına uygun bir biçimde yaptı. Nasıl yaptı? E, banka teminat mektubunu da gösterdi. Ama karşı taraf, yani Bein Medya grubu böyle bir teminat mektubu göstermemişti. Zaten iki bin on sekizde e, verdiği teminat mektubunu da değişik e, siyasi bağlantılarını devreye sokarak almıştı e, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan. Dolayısıyla hiçbir kulübün Süper Lig'de ödeme garantisi yoktu yayın gelirleri açısından. E, ama Saran Grup olması gerektiği gibi zaten bu yayın gelirini e, garanti altına alacak bir teminat mektubu vermişti. Teminat mektubu nedir? Basitçe şudur teminat mektubu. Siz bir para vaat edersiniz, e, yapacağınız hizmet e, karşılığında, alacağınız bir ürün karşılığında bir para vaat edersiniz. E, yayıncı kuruluş e, olmak adına bir e, ürünü talep ediyor. Yani Süper Lig maçlarının yayın hakkını talep ediyor e, yayı, e, talip olan kurumlar e, ve bunun karşılığında diyor ki e, ben her halükarda e, bu yayınlar karşılığı olan parayı ha, kuruşu kuruşuna kulüplere ödeyeceğim. Bunu e, dünyanın kırk bin türlü hali var, mücbir sebep var, başka gerekçeler var. Ne olursa olsun ben e, iflas etsem parayı vadelisinde e, ya da vadesi gelen paraları ödeme gücünden e, gelecekte e, mahrum kalsam bile bankayla yaptığım anlaşma gereği banka bu parayı size ödeyecek. Yani siz her halükarda bu parayı alacaksınız diyor. Bunu garanti ederek giriyor Saran Grup banka teminat mektubunu vererek ama karşı taraf bunu garanti etmediği halde avantajlı kılınıyor ve ben aslında bunun bir tiyatro olduğunu düşünüyorum. Zaten beIN Sport'a verme niyetleri var. Çünkü arkasında bir Katar sermayesi var. Katar sermayesiyle hükümetin belli bazı işleri olabilir. Dolayısıyla e, birinci e, tekliflerin verilmesiyle ilgili süreç zaten e, e, iş e, usulüne uygun olsun, kitabına uygun yaptık desinler diye yapılmış bir şey. Amaçları zaten beIN Sport'a vermekti. E, ve muradına erecek beIN Sport. Bu doğrultuda iki bin yirmi dört iki bin yirmi yedi yıllarını kapsayacak yeni yayın döneminin beIN Sport grubu tarafından üstlenilmesi bekleniyor. Önümüzdeki saatlerde bence Türkiye Futbol Federasyonu böyle bir açıklama yapacak. Bu da Türkiye Futbol Federasyonu'nun ne kadar kötü yönetildiğini, hatta yönetilmediğini, idare edilmeye çalışıldığını ama bunu bile yapamadıklarını ve Türkiye gerçeği neyse, bugün Türkiye'de gerçek neyse, realite neyse, Türkiye nasıl idare ediliyorsa futbolun da öyle idare edildiğini gösteriyor bize. <clears throat> Şimdi gelelim derbiye. Icardi dünkü antrenmana çıkmadı tedbir amacıyla ama bugünkü antrenmanında yer alacak. Icardi ile birlikte Hakim Ziyech ve Aurier'in de maç kadrosunda olması bekleniyor. Normalde Aurier oynayabilecek seviyeye erişmemişti ama Okan Buruk sanırım onun kadroda olmasını istiyor. En azından e, e, belli sürelerde olsa e, yer almasını istiyor. E, Aurier de bence Ziyech'le birlikte maç kadrosunda olacak. Hakim e, Ziyech oynarsa oyuna ağırlığını koyabilecek oyunculardan bir tanesi, son durumu nedir bilemiyoruz ama e, ben e, çok etkili bir oyuncu olduğunu biliyorum. Fakat istemesi lazım. Şu ana kadar gö- gösterdiği görüntü, onun görüntüsü Galatasaray'da oynamaya çok hevesli olmadığı, çok e, heyecanla oynamadığı yönünde. Umarım bu değişir. Sezonun sonunda isteyen, oynayan, gerçekten Galatasaray'a katkı sağlamak isteyen bir Hakim Ziyech şampiyonluğu getirebilir. Öyle önemli bir oyuncu bence. Bu bir. İkincisi Icardi'nin varlığı çok önemli. Çünkü Beşiktaş maçlarında, Fenerbahçe maçlarında Icardi coşuyor biliyorsunuz. Goller atıyor. Geçen sezonki Beşiktaş stadındaki maçta da gol atmıştı. Gol pozisyonları da vardı. Ama o noktada Galatasaray'da belli bazı oyuncular, onların başında da Sergio Oliveira var. Bunlar Galatasaray'ın bireysel hatalarla gol yemesine ve maçı kaybetmesine sebebiyet vermişti. Ben bu maçta da Icardi'nin on birde oynayarak gole en yakın isim olacağını düşünüyorum. Icardi on birde olacak e, ve Icardi'nin performansı çok önemli. Önemli e, olan Icardi'ye doğru toplar atmak, onun koşu yollarını bulmak, ona e, onu besleyebilmek, boş alan bulması için yardımcı olabilmek. <clears throat> Dolayısıyla Icardi'nin varlığı Galatasaray açısından çok önemli. Beşiktaş'ta da Aboubakar'ın oynayacağını öğrendim. E, Santrfor mevkinde Semih Kılıçsoy e, sol kenarda da oynayabiliyor. Sol kenarda oynatacak Semih Kılıçsoy'u. Diğer kenarda da Rashica. Rashica Galatasaray için gerçekten çok büyük bir kayıp. Beşiktaş için de gerçekten çok büyük bir kazanç. Rashica e, hem istatistikleriyle hem oyun istikrarıyla e, savunmaya yardım eden bir hücum oyuncusu olması özelliğiyle çok faydalı oluyor. Beşiktaş'ın yarın derbide bence e, Semih Kılıçsoy'dan da Aboubakar'dan da daha etkili ismi Rashica olacak. Çünkü Rashica aynı zamanda içeri kat edebilme, şut atabilme, doğru orta yapabilme özelliklerine sahip. Bunu Galatasaray'da da oynadığı maçlarda göstermişti.
Dolayısıyla Beşiktaş adına bu üçlü ön bölgede etkili olacak futbolcular. Beşiktaş savunmasını öne çıkartarak oynayamaz. Oynarsa fark yer. Pendikspor maçında bunu gördük. Dolayısıyla e, ben e, teknik direktör Fernando Santos'un işte bizim ne yapacağımız önemli ve Galatasaray'ın ne yapacağı önemli değil e, açıklamasını, ki ben e, bu derbide ev sahibinin ne yapacağı belli, kimlerle oynayacağı belli ama önemli olan Galatasaray'ın ne yapacağı, bunu bilmiyoruz demiştim. Hala aynı fikirdeyim. Fernando Santos da bu söz üzerine başka bir söz söylemiş. İşte aslında bizim ne yapacağımız önemli değil, önemli diyor. Ama bence zaten Beşiktaş'ın ne yapacağı belli. Çünkü savunmasını öne çıkartarak oynayamayacağını anladı Fernando Santos. Dolayısıyla çakılı savunmayla oynuyor. Burada Necip'i koyuyor. Necip bu çakılı savunmalar içerisinde mücadele gücüyle, fiziğini ortaya koymasıyla, <clears throat> atletik özellikleriyle, yani çok çalışan, dayanıklılığı yüksek bir oyuncu olması itibariyle etkili oluyor. Ama birazcık daha savunmayı öne çıkartıp savunmanın da oyunu, topu oyuna sokma maharetini göstermesi gereken noktalarda bu savunma oyuncularıyla Beşiktaş oynayamaz. Bunu net gördüğü için savunmayı çıkartmıyor. Dolayısıyla Beşiktaş hangi takımla oynarsa oynasın çok etkin bir hücum ağı ya da ikinci bölgeyi yoğunluğuna, e, egemenliği altına alan bir oyun oynayamaz. Trabzonspor maçında bunu net gördük. Trabzonspor topu oynadı. Sağdan soldan bindirmeler yaptı ama Beşiktaş çok akıllı bir biçimde iki tane gol attı hızlı hücumlarla ve Trabzonspor'u mağlup etmeyi başardı. Aynı şeyi Galatasaray karşısında da oynayacaklar. Galatasaray e, bu o yerleşik savunma anlayışını çözmek adına neler yapabilir? E, mesele bu. E, bir kere e, hiç güvenemeyeceği oyuncular var Galatasaray'ın. Onların başında Tete geliyor, onların başında Sergio Oliveira geliyor. Bu oyuncularla oynarsa Galatasaray Beşiktaş'ın yerleşik savunmasını çözemez ya da şansına çözer. E, ama bunun dışında Mertens e, pas yüzdesini yükseltirse, e, kaleye daha isabetli şutlar atarsa, Icardi e, son maçlarda yaptığı gibi geriye gelip top alıp oyunun içinde olursa, yani e, Beşiktaş savunmasını çıkmaya zorlarsa, e, bununla birlikte işte kenarlarda oynattığı oyuncular, ben en çok Barış Alper'e güveniyorum. Barış Alper kenarda oynarsa çok faydalı olacak. Çünkü Okan Buruk bu maçta özellikle onu kenarda oynatmak istiyor. O yüzden Aurier'in bir an önce düzelip e, sağ bekte on birde yer almasını istiyor. Barış Alper kenarda oynarsa Barış Alper çok yıpratıcı olacak Beşiktaş'ın sol tarafı açısından. Dolayısıyla bu oyuncuların ne yapacağı, Beşiktaş savunmasını ne ölçüde çözeceği, kaleye bol bol şut atması lazım. Bu şutları ne ölçüde başarılı, isabetli atacağı çok büyük bir önem arz ediyor. Elbette ki de e, Galatasaray pozisyon vererek de oynayacak. Çünkü Galatasaray'ın oyun anlayışı zaten pozisyon vermeyi gerektiriyor. Bu noktada stoperlerin etkin e, anlayışları, e, defansif anlayışları, kademe anlayışları ve Fernando Muslera'nın kalesinde sağlam durması çok büyük bir önem arz ediyor. Galatasaray rakibi ikinci bölgeye yıkarken iki tane güçlü stoper Nelsson ve Davinson Sanchez de e, onların santforların üstüne çıkıp ikinci bölgeye yıkarken e, başka başka oyuncular e, bindirme yapabilirler. Örneğin Gedson olsaydı bu bindirmeleri yapı-, yapabilecek bir oyuncuydu. Bugün Salih Uçan var. E, Salih Uçan belki topu süremez ama e, Kazandığı bir topu uzun topları iyi atan bir oyuncu Rashica'ya yönlendirebilir. E, ön bölgeye, ikinci bölgeye rakibi e, süren e, Galatasaray savunması önde olduğu için gafil avlanabilir. Bu noktalarda ne olacak peki? Bu noktalarda da Fernando Muslera ustalığını gösterecek. E, bundan önceki lig maçında, hangi lig maçında hatırlamıyorum ama e, sürekli ceza sahası dışında oynadı ve e, geriye atılan topları, savunmanın arkasına atılan topları hep ceza sahasının dışında topladı. Stoper gibi oynadı. Çıktı toplara vurdu, zamanında çıktı, aldı vesaire. Yine bunu yapmak zorunda. Muslera'nın performansı da Galatasaray adına derbide belirleyici olacak sevgili takipçilerim. Trevisoğlu İsmail, selamün aleyküm, iyi yayınlar diliyorum demiş. Aleyküm selam. Çok teşekkür ederim. E, Mesut Özsoy selamlar Özgür demiş. Çok teşekkür ederim. Hüseyin Beşbaş kolay gelsin kardeşim. Yarınki maçı Galatasaray alması lazım ama bu futbolu yetmez ama Şampiyonlar Ligi'ndeki gibi kırk beş dakika oynarsa zaten Beşiktaş'ın şansı olmaz. Ben bu şekilde bir Galatasaray bekliyorum. Başka türlü maç oyna olmaz demiş. Doğru söylüyorsunuz. Mesela Şampiyonlar Ligi belki çok e, değişik bir istisnai bir örnek alabilir. Mesela Manchester United'la iç sahada yaptığı maçta oynadığı gibi, Bayern Münih'le iç sahada oynadığı maçta olduğu gibi ki ben deplasmanda Bayern Münih'le oynadığı maçı da Galatasaray'ın kazanmayı hak ettiğini ama çok fahiş hakem hataları nedeniyle kaybettiğini düşünüyorum. Bunlar önemli örnekler, istisnai örnekler ama Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde böyle potansiyelin üzerine çık- çıkarak oynadığı gibi oynamasın. Ankaragücü maçının ilk yarısında oynadığı gibi oynasın. Yine ilk yarıda maçı çözer ve lehine bitirir derbiyi. Bundan adım gibi eminim. O yüzden söylüyorum döne döne Galatasaray'ın ne oynadığı önemli. Beşiktaş'ın ne oynayacağı, oyununu hangi seviyeye taşıyacağı belli. Hangi oyuncularla oynayacağı belli. Belli olmayan Galatasaray'ın e, oyuncu tercihleri ve e, oynayabileceği, ortaya koyabileceği takım performansı. İlhan, e, mea culpa, mea culpa diyorsun. Niye öyle şey, bir şey söyledin? Senin suçun ne İlhan? E, kesinlikle haklısınız. Galatasaray'ın en büyük avantajı kendisinin ne yapacağı, rakibinin sonucu önemli değil demiş. E, Ramazan ne diyor? Ramazan anlamadım. Bir şey yazmışsın ama anlamadım. Hüseyin Beşbaş takımı yorgun. Okan Hoca ne yapsın? Devşirme adamlarla futbolu bir yere kadar oynarsın. Yönetim hatası çok transferde. Fenerbahçe'nin bile e, orta sahasını kuran yönetim şimdi elinden bu adamları nasıl çıkaracak diyor. Zafer Büyük Alp'in bir mesajı var. İyi yayınlar Özgür Bey. Takımın fiziksel olarak toparlanması mümkün mü bu maça kadar? Ben fiziksel olarak Galatasaray takımının bir problem yaşayacağını sanmıyorum. Galatasaray fizik dayanıklılık ve kondisyon açısından bence Süper Lig'in en iyi takımı. E, bunu yaptığı tempo gücüyle Ankaragücü maçlarında özellikle Ankaragücüyle oynadığı maçta net bir biçimde göstermişti. <clears throat> Icardi oynayacak Ramazan Akkaya. E, Kadir Serkan Özyıldırım bu maçta Galatasaray'ın uzun süre önde olursa taraftar görünen paralı kişilerin sahaya gireceğini ve sahaya yabancı madde atacaklarını düşünmüyor değilim diyor. Evet, gergin bir maç olacak. Ben de eğer Galatasaray erken dakikalarda gol bulur ve ilk yarıda e, birden fazla golle ilk yarıyı önde bitirirse ve e, maçta üstünlük sağlarsa buna benzer olayların olabileceği endişesi taşıyorum. Haklısınız, benim de aklıma gelmedi değil. Fazla top kaybı yapmazsak rahat alırız demiş Adanmış Hayatların Umudu. Evet, bu basit top kayıplarını gidermek için orta sahada oynadığını, oynattığınız oyuncular, göbekteki işte Kerem Demirbay'ı oynatacak muhtemelen yine.
Kerem Demirbay'ın ve Mertens'in özellikle topu çok iyi kullanması lazım. Ben stoperlerin top e, kullanmak konusunda Galatasaray'a sıfır sorun yaşattıklarını düşünüyorum. Gerçekten onları tebrik etmeli her bir Galatasaray. Davinson Sanchez, Nelsson oynadığında Abdülkerim topu oyuna çok iyi sokuyorlar. Özellikle de Davinson. Cüneyt Eroğlu, Berkan oynarsa çok etkili olur demiş. Ramazan e, Akkaya abi oynayacak mı? Oynayacak mı derbide Icardi? Evet, derbide Icardi oynayacak. Beşiktaş'ın Türkiye Kupası'nı alırsa prim yok ama Galatasaray yenerse prim var. Fenerbahçe'nin kapıcısı olmuşlar diyor. E, Kim Kadir Serkan Özyıldırım. Evet, böyle söylentiler var ama tabii bunlar e, teyide muhtaç şeyler. Yani e, işte Rahmi Koç'un Beşiktaş'a derbi için özel prim vereceği yönünde söylentiler var ama bunlar söylenti sadece. Fakat bunlar olabilir de yani yapacak bir şey yok. Beşiktaş yönetimi e, bir para kaynağı bulur. Çok iyi bir Beşiktaş'ta olan bir iş adamı, Rahmi Koç ya da bir başka adamı, e, iş adamı Beşiktaşlı e, Beşiktaş'a Galatasaray'ı yenin diye derbide prim verebilir. Bunlar olabilir. Bunları yadsıyamazsınız. Önemli olan Galatasaray'ın ne yaptı? E, hakem bile, Halil Umut Meler bile bence hatalı bir maç yönetecek. Umarım yönetmez ama ben doğru bir hakem olduğu kanaatinde değilim. Ama onun hatalarına rağmen Galatasaray'ın ne yaptığı önemli. Çünkü Galatasaray bu kadrosuyla e, çok büyük bir potansiyele sahip ve bu potansiyeli hakem hatalarında geçebilecek, rakibin motivasyonunda geçebilecek, e, rakip sahada derbi bile olsa bu rakibi baskılayabilecek bir özelliğe sahip. Hatırlayın Kadıköy'de ilk yarıda oynanan Fenerbahçe Galatasaray maçını. Fenerbahçe Ligi'nin en iyi topu onu oynayan o, o takım olarak lanse edilerek çıktı bu maça ama Fenerbahçe'nin isabetli şutu yok Galatasaray kalesinde. Galatasaray kötü oynadığı halde. Yani Galatasaray'ın potansiyeli ve oyuncu kadrosu büyük. E, dolayısıyla <clears throat> bu noktada e, hep söylüyorum, bir kez daha söylüyorum, bunu afaki bir söz olarak algılamayın. E, maçta, bu derbide Galatasaray'ın ne yaptığı önemli olan. E, o bakımdan Galatasaray'ın e, iyi oynaması, e, bireysel performansını yaşamaması büyük bir önem arz ediyor. Furkan Ağacıoğlu sağ bekte kim oynar? Kaan sakatlığından dolayı zorlanıyor. Okan Hoca söyledi diyor. Okan Hoca bugün bakacak, orayı oynatmayı düşünüyor. Kesin değil işte, bu akşam netleşecek. Ülkücü Reis'in bir mesajı var. Oraya oynayacak mı diyor. <clears throat> Okan Hoca oynatmak istiyor. E, henüz net değil. Alper Ünal, e, Özgür Bey yirmi dört milyon euroluk para elendik, kupada gitti. Bizim futbolcular o kadar gamsız, o kadar istikrarsız ki yarınki maçtan hiç umudum yok diyor. Ben umutsuz değilim. Ben ne lig yarışından umutsuzum ne yarınki maçtan umutsuzum. E, bir kere e, Galatasaray'ın e, söz konusu olduğu yerde her zaman umut vardır. Dolayısıyla e, bu o, temenniden bağımsız bir biçimde realiteye de bakmak lazım. Galatasaray'ın oyuncu kadrosu, Galatasaray'ın sezon başından beri oynadığı, genel itibariyle tutturduğu performans bu ligde her takımı yenebilir. E, dolayısıyla buna bakmak lazım. Önemli olan Galatasaray'ın ne yaptı? Bu performansını yarın da sahaya yansıtabilir. E, kötü deneyimler e, bundan sonra oynayacağınız maçlar için emsal olmaz. Sparta Prag'da deplasmanda oynanan maç. Son e, kupa maçı, Karagümrük maçı. Dolayısıyla bunlara takılarak karamsar bir havaya girmek sezonun tamamını kaybetmek anlamına gelir. E, ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Zekeriya Akın maçın en kötü berabere bitmesi gerekiyor. Yenilirsek kötü olur diyor. Bu arada Hatayspor Fenerbahçe maçından bahsetmiştim programın başında, yayınımın başında. Ben e, üzülerek söylüyorum, Volkan Demirel'in Hatay Spor Teknik Direktörü olarak Fenerbahçe maçlarında konsantrasyonun çok yüksek olmadığını görüyorum, düşünüyorum. İspatlayamam ama hissettiğimi söylüyorum size. E, biliyorsunuz e, çok ciddi taktik hatalar yaptığını Kadıköy'deki maçta söylemişti. Dört tane gol yediler. E, üçlü savunmadan bahsetti. Üçlü savunmayla oynamamalıydım, oynadım falan diyor. E, bu noktada e, kariyeri için iyi bir teknik direktörlük başlangıcı yaptığından bahsediyor. Bu teknik direktörlük başlangıcını başarılı bir teknik direktör serüvenine dönüştürmesi için bu maçları da e, iyi oynatması lazım e, takımına. Hatayspor belki e, kadro e, niteliği açısından ligin çok ön plana çıkan e, takımlarından değil Anadolu'ya baktığımızda. E, çünkü son dakika transferleri yaptılar, minimum maliyetlerle takım kurmaya çalıştılar vesaire. Ama Hatayspor bu tür maçlarda etkili olabileceğini gösterdi. Hızlı hücum yapabilen bir takım ki Galatasaray'ı yenmişti iki bir e, ilk yarıda Mersin'de oynanan maçta hakem hataları olsa bile sonuç itibariyle Galatasaray karşısında galip geldi. Dolayısıyla Hatayspor'da e, ben yüksek bir motivasyonun olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle spekülasyonlara mahal vermemek adına çok dikkatli, iyi bir teknik direktörlük performansı vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Ama bu konuda umutlu musun diye soracak olursanız umutlu değilim. Eee Kadir Serkan Özyıldırım, <clears throat> lig kısaldıkça hakemler skandal, fahiş yanlışlar yapıyor ama onlara fazla kızmıyorum. Hepsi tehdit altında. Bence devlet bu işe el, el koymalı ama seçim kaybetme korkusundan umursamıyorlar diyor. Murat Atasungur, Erden Timur'un Erden Timur'un ihtiyaç kriteri yerine şöhret kriteri e, kriterli transfer politikası çöktü. Dursun Özbek'in ara transfer döneminde Serge Aurier'i alan cimri transfer politikası da çöktü diyor. Türkiye Futbol Federasyonu neden, neden ihaleyi beIN'e vermeye çalışıyor? Çünkü beIN'in sahipleri Katarlı ve Katarlılarla e, siyasi ilişkiler var, ekonomik ilişkiler var. Onları kollamak zorundalar. Onlarla ilişkilerini sürdürmek zorundalar. Türkiye realitesi neyse futbolun realitesi de o. Ramazan Akkaya Galatasaray derbide kaybedebilir. Çünkü Semih ve Aboubakar forvette gol bulacağını düşünüyorum. Abi Gedson oynamıyor. Bu Galatasaray için büyük bir avantaj. Ama Semih ve Aboubakar'ın karşısında kim var? Türkiye'nin en iyi, en güçlü iki tane stoperi var. Nelsson ve Davinson Sanchez. Ertuğrul Yalçın yayıncı kuruluş seneye kim olacak? Bein Sport olacak. E, muhtemelen bu akşam açıklarlar. Falco Brown, Özgür abi Nöryon babanız nasıl? İyi umarım demiş. Çok teşekkür ederim. Eksik olma. Bizim oralarda öyle söylerler. Ne yapıyorsun demezler de Nöryon derler. Orta Anadolu'da, Aksaray'da. E, ondan böyle söylemiş Falco. Falco teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim ayrıca. Yayınıma katıldığınız, beğendiğiniz için. Gelişmelerle birlikte olacağız. Yarın sabah yayınımız olacak. Statta olacağım. Beşiktaş Galatasaray maçını stat'tan izleyeceğim. E, imkan bulursam stat'tan hemen maç biter bitmez canlı yayın yapacağım. <clears throat> Sonrasında da biliyorsunuz gece televizyon programlarım var. Onun da duyurusunu yaparım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.